Merhaba arkadaşlar, ben Tunan. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ilaç atıyoruz, ot ilacı. Şu an 650 dekar dönümdeyiz. Bugün akşama falan bitirmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. 4255 ile atıyoruz tek motor. Şu an suyu dolduruyoruz. Abim memeleri, bunlara meme diyoruz uçları. Memeleri battığından dolayı arkadaşlar pislik geliyor.
Ne oldu lan?
Pislik geliyor diyorum, anlatıyorum abi.
Çekim mi yapıyor?
Ne çekim yapıyorum abi.
Çekim yapıyor söyle.
Memelerine pislik geldiğinden dolayı temizliyoruz arkadaşlar. Abim temizliyor. Burada da 3 ton suyumuz var. Yani 3 ilaçlama şeyi var dolu. Yani bir deposu 50 dönüm atıyor. 150 dönümlük su var burada. Bir tonda 50 dönüm atıyoruz arkadaşlar. Transitte de 2 ton var.
Hortumlu ağzı çıkacağım.
He? Ne kadar kaldı ki abi? Daha var mı?
Çıkmıyor da Var da ağzı yukarıya gelmiş.
Geç abi.
Burayı takip et, burayı şey yok.
Tamam abi.
Yok bunu da sökebiliriz, o şeyi de söke. Bir de orayı da sök de.
Şu an hava yapmıyor hele ya burada.
He, orayı da sökecek ha.
Ne zaman değil mi?
He.
Doluyken kaçırmıyor mu?
Bir şey olmaz, o basmazsan kaçmıyor.
Neyi basmasın lan?
İçindeki demire basmazsan kaçmaz. Uzun demire.
Ee?
Sökebilirsen sök önden.
Gevşek bırakmıyor. Emin misin kaçmayacak?
Kaçmaz. Az kaçar geri keser.
Beşlik bidondan şey al. Beşlik bidondan su dök şeye.
Neye döküyor?
Temiz lan.
Temiz mi? Çekmiyor mu? Hava alıyor he.
Çekme. Hava alıyor, çekme demek.
Şunu hemen beşlik bidondan şey de şu o-ring var içinde, o-ring.
Öyle.
Çabuk hemen beşlik bidondan su dök, o-ring denemiş. Temiz ya, temiz.
Ama yine de var ha pislik. Bunu su mu dökek bunu abi?
De ya bunu ne diyeceğiz?
Bu mu su bu mu?
Beşlik tamam o. Var abi yine de pislik.
Hı?
Var pislik.
Dur. Az içinde temizlersin. Tamam.
Tamam.
İndir orada da bir su da dökek.
Allah abi.
La bu içine o-ring denendi lan.
Orlik ne?
Su dökeceksin bak getirdim.
He?
Su dökeceğim mi abi?
Yok yok tamam.
Arkadaşlar tarladayken tekrar açarım. Burada kapatıyorum. Arkadaşlar buradan da suyumuzu dolduruyoruz. Atarken fortorda bıraktık.
Bir de şunu 2 dakika temizleyeyim hele.
Tamam abi. Yeter mi abi?
Tornadoyu bir 2 dakika temizleyeyim. Az geri gel, az geri. Tamam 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 tamam.
Yeter mi?
Buna tornadoyu ver 2 dakika. Şuradan suyunu bitirelim.
Buyur abi.
Gel. Gelin aşağı. Gel geliyor.
Arkadaşlar kale şurası. Şuradan 110'luk boruları getiriyoruz arkadaşlar oradan. Buraya. Buranın kotu aşağıda olduğundan dolayı su basınçlı geliyor. Buradan da daraltma yaparak tankları dolduruyoruz arkadaşlar.
Kelepçe
Kelepçe. Şuraya koymuştum sanki abi.
koyduk. Burada tamam burada.
Ağzına da böyle bez koyduk ki pislik gelmesin diye arkadaşlar. Tarlaya geldik. Şu an drone'u uçuracağım. Dedim onları da videoya koyarım ekstradan. Kanatlarını açalım. Onur abim de yanına bindi. Lan nasıl açılıyordu? Şura şöyle. Şurada şöyle.
Bir uçuralım. Drone'la da bir çekim yapalım burada. Arkadaşlar bugün 24 Nisan'dayız. 2024. İlacı şimdi atıyoruz. Bir 10-15-20 gün sonra falan. Bir de pas ilacı atacağız arkadaşlar. O ayrı atılıyor. Gün dönümünden önce falan da oluyor. Yani biraz daha büyüdükten sonra atacağız ekin. Pas ilacı da amacı arkadaşlar, pas oldu mu yapraklar sapsarı oluyor. Ve hastalık yani, öyle söyleyeyim size. Verim alamıyorsunuz tarladan. Bundan dolayı geçen sene biz full atmıştık. Yağışlı olduğu zamanlar pas daha da çok oluyor. Şunu da bir açayım. Yarın falandan nohut yerine ekeceğiz. Hazırlıklarını falan yapacağız. Onun da videosunu ayrı çekeceğim arkadaşlar. Şu drone bir gelsin şöyle. GPS nasıl çekmiyor ya? GPS 0. Şöyle gölgeye geçeyim. İnşallah GPS falan kopmaz. Bazenleri kopabiliyor. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar Eray abinin yanına bindim. Şu an 650 litre falan var. Daha. Bir sepet abi ne kadar gidiyor? Bir holder yani.
Ya şimdi 1000 litre ortalama, yani minimum buğdayda 20 litre su atman gerekiyor dönüme.
Aha.
Biz de minimum şu an yani 45-50 arası atıyoruz. Yani 1 litreyi 50 dönüme falan geliyor. Yani minimum 20 litre su olması lazım.
En fazla da 40 litre falan yazıyor değil mi şeylere de?
Yani en fazla 40, maksimum 40, minimum şey.
20.
Aynen. Biz minimumdan kullanıyoruz.
Bir ton şeyde 50 dönüm atıyor.
50-50.
3 litrede ilaç.
Ya ilaca göre değişir tabii.
Bizimki ilacın önerilmesine göre 3 litre yani bizim kullandığımız şeye göre.
Evet.
Burası kaldı. Bu kısım, bu kısımdan sonra şu tarafta var. 110 dönüm falan orada herhalde abi. Değil mi? Öyle bir şey mi? Bugün bitmez herhalde arkadaşlar. Yarın falan. Yarın öğleye doğru mu biter abi acaba?
Anca işte ya öyle olur. Tabii havanın rüzgarına şeyine bağlı. Rüzgar olursa atamayız.
Aynen. Yarın da nohut yerlerini hazırlayacağız. Nohutu da birkaç gün ekeriz herhalde değil mi abi, o da hemen üstüne.
Birkaç güne işte ekimemesi, ekimi, onun da ilacı falan derken uğraştık. Biraz uğraşacağız.
Aynen. Arkadaşlar neyse, video çok uzun olmaz. Burada kapatıyorum. Tekrar diğer kısımlarda falan açarız. Bitmeye yakın falan. Yarın açarım olmaz. Bugün daha açmam videoyu. Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ikinci günümüzdeyiz arkadaşlar bugün.
Niye az çekmiş?
He?
Niye az çekmiş?
Abi bayağı ama karıştırıyor hem o.
Niye az çekmiş hem de ne çekmiş?
Döküyorum abi.
Evet,
Yıkayayım mı?
evet, çağırma.
Yok.
Abi. Tamam, abi olmaz ki.
Lan harika mısın?
Tamam abi.
Ya sen
Tamam. Arkadaşlar bugün 100 sabah az kalmıştı ya. Gelin mi? Tam kaç dönüm kaldı şimdi?
Daha bir şey yok. İki holderden bitiyor bırak.
Tamam. Ay görüşürüz. Arkadaşlar arpa yeri vardı. Arpa yerini atmaya geldim. Abim gel çalışıyor. Onur abim kültivatör çekiyor. Erey abim de harfiyat işi var. Erey abim ev yaptırıyoruz. Onunla uğraşıyor. Kepçeyle falan. 105 dönüm bir arpa yerimiz var. Sabah çalıştık. Buğday yerlerini falan atmıştık. Bir de rüzgar çıktı dedik. Rüzgar kessin öyle gelelim. Saat şu an 6. Burası 45 dönüm.
Şu kanatlar keşke pistonlu olsa ya. Her seferinde bittiğinde aç, kapat, insanın ömrünü alıyor. Karıştırıcı açık arkadaşlar, ondan dolayı geliyor. Tarlaya gelmeden karıştırıcıyı açtım. Şuradan ana vanaları açalım. Onur abim aradı, Onur abim arayayım. Efendim abi. Evet abi. Bu o orada değil, şeydeyim abi, şu 45 dönüm var ya, tam bir holderlik yer var. Tamam abi. Hadi görüşürüz abi, kolay gelsin abi. İlk önce başkatları atalım arkadaşlar, ondan sonra burası biter hemen hemen. Tam 50 dönüm atıyor, 5 dönümlük falan da kalır arkadaşlar. Şu an memelerin hepsi atıyor. Yine de elimiz pistonlu olsun, bir esnedi mi full hep memeleri kırır arkadaşlar.
Ne güzel arpa olmuş ya. Burası patates yeriydi arkadaşlar. Patates yeri olduğundan dolayı bayağı güzel patates yani. Buraların hepsi çoğu patates yerleri. Diyelim bunun aşağısı buğday. Çok güzel buğday var maşallah. Aşırı güzel. Çünkü patatesler bayağı gübre atıyor arkadaşlar. Toprak harcayamıyor yani gübreyi. Bundan dolayı bayağı güzel oluyor patates yerleri. Bir de su yiyor bayağı. Tam yetecek ya. Su 100 litre kaldı. Şuranın ikisini kapatacağım çünkü az kaldı. Çünkü o taraflara attım, bu taraf kaldı sadece. Buradan ikisini açayım, geri bitirsin ya. Başa kadar. Aha bitti. Şöyle yavaş gideyim, tam içi bitsin bari.
Bana yaşmam etti vallahi. Bir sepetlik işimiz falan kaldı arkadaşlar. Ondan sonra bitiyor. Arkadaşlar orayı da gece atarız büyük ihtimalle ya da yarına kalır. Videoyu uzun tutmak istemiyorum. Bir holderlik işimiz kaldığından dolayı videoyu kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.